Evet sevgili Uçan Kuş T V izleyenleri, Sağlık Vakti Güzellik'le devam ediyor. Güzellik uzmanı İrem Uğurlu bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, iki bin on dört senesinden beri sağlık ve bilişim teknolojileri üzerine bir şir- şirketim var, çalışıyorum.
Evet.
Aynı zamanda güzellik uzmanıyım, ee, ve Kalamış'ta bir güzellik merkezinin sahibiyim.
Harika. Ee, valla ben ilk sorumla başlamak istiyorum sevgili Fatih Hocam.
Tabii.
Tabii teknoloji çok ilerledi. Hepimiz de teknolojinin imkanlarından faydalanmaya çalışıyoruz ve e, ben de tabii ki bir model olarak cihazlarla zayıflamak mümkün mü diye sormak istiyorum. E, yiyoruz, yiyoruz, kilo alıyoruz ve tabii ki cihazlara yöneliyoruz spor yapamadığımız zamanlarda. E, mucize yaratıyor mu bu cihazlar? Zayıflamak mümkün mü?
Cihazlarla zayıflamak mümkün. Aynı zamanda, e, danışanlarımızın da hem cihazlarla hem onlara vereceğimiz bazı, e, protokollerle devam ettiği takdirde cihazlarla zayıflamak gerçekten mümkün.
Hı hı. Peki e, bu cihazlar arasında farklar var mı? Yani hangi cihazı kimin kullanılması gerektiğine siz nasıl karar veriyorsunuz?
Şöyle, e, hamilelerde, kanser geçmişi olanlarda, e, bu cihazları kullanmıyoruz. Onun haricinde elektronik ölçümlerle yağ kas oranına bakıyoruz danışanlarımızın, ona göre yönlendiriyoruz cihazları.
Hı hı.
Günümüzde teknoloji çok hızlı ilerliyor ve her gün yeni bir cihaz, her gün yeni bir model üretiliyor. Siz de teknoloji uzmanı olarak bir kişi olarak, eee, nasıl karar veriyorsunuz? Hangi kişiye hangi cihazı nasıl uyguladığınıza ve bunları nasıl uyguluyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Şöyle, e, cihazlar, e, eğitime alınırken zaten kimlere kullanılacağı ve kullanılmayacağı ile ilgili bununla ilgili eğitim alıyoruz. Aynı zamanda cihazların F D A onaylı olup olmadığına, e, önem veriyoruz, bakıyoruz.
Peki bu cihazlar nasıl, teknolojisi nedir? Yani ısı mı veriyor, enerji mi veriyor, eee, işte radyo frekans mı oluyor?
Hı hı. Radyo frekans mı veriyor?
Hani soğuk lipoliz deniyor, sıcak lipoliz deniyor, eee, radyo frekansla çalışan bir takım, eee, cihazlar var. Cihazlardan biraz bahseder misiniz?
Tabii şu anda destek aldığımız ve kullandığımız cihazlar soğuk lipoliz cihazları. Aynı zamanda kas, e, oluşumunu sağlayan cihazlar da kullanıyoruz. Bunlar yaklaşık dört saate yakın spora denk gelen cihazlar. E, soğuk lipoliz cihazımız vakum yöntemiyle uyguladığımız bir cihazımız var. Ayrıca masaj yöntemiyle uyguladığımız bir cihazımız var. Bu iki cihazla zayıflama üzerine destek alıyoruz.
Peki bu e, programlar kişiye özel mi hazırlanıyor? Yani yoksa bu kişiye özel hazırlanan programlarda hani neye göre o kriterleri belirliyorsunuz? Yani kiloya göre mi, yağ oranına göre mi?
Ya da biz mesela zayıf biri geldiğinde nasıl bir uygulama yapıyorsunuz? Mesela ben geldim size, diyorum ki hani bir, bir iki santim daha incelmek istiyorum. Ona göre bir, bir makine tercih ediyorsunuz ya da kilolu biri geldi, onu ona göre mi değerlendiriyorsunuz? Yoksa hani herkes için aynı tip makine e, değerlendirilebilir mi?
E, hayır, e, herkes için farklı bir makine tavsiye ediyoruz.
Hı.
Bunu da elektronik tartıyla yağ kas iç yağlanmaya bakarak karar veriyoruz.
Hı hı.
E, vakum yöntemiyle uyguladığımız e, cihazımız, uygulamış olduğumuz cihazda daha çok yağ oranı yüksek ve kilosu fazla olan danışanlara uyguluyoruz.
Yüksek.
Diğeri masaj yöntemiyle yaptığımız uygulamada ise lokal e, yağlanması olan danışanlara uyguladığımız bir yöntem.
Ben şimdi kendi branşımla ilgili olduğu için biraz o yüzden, eee, farklı bir perspektiften, perspektiften size sorular yönelteceğim. Biz mesela liposuction çok sık yaparız. Liposuction sonrası da hastalarımıza mutlaka, eee, bir takım cihazlarla daha pürüzsüz, eee, bir sonuç elde etmek için, eee, çeşitli yerlere, güzellik uzmanlarına yönlendirdiğimiz oluyor. Bu hastalara özellikle el masajı olabiliyor, aletli masajlar oluyor, vakumlar oluyor, lenfatik drenaj, mas-, e, drenaj masajları oluyor.
Evet.
Bunları nasıl uyguluyorsunuz? Mesela ben liposuction yaptığım bir hastayı size yönlendirdiğimde bu hastaya nasıl yaklaşıyorsunuz?
Şöyle, biraz önce bahsettiğim gibi masaj yöntemiyle yaptığımız bir cihazımız var. Öncelikle o uygulamayı kendisine de gerçekleştiriyoruz. Ondan sonra bir masaj cihazımız var. O cihazla on beş ile yirmi beş dakika kadar bir uygulama yapıyoruz. Sonrasında lenf drenajı alıyoruz.
Hı hı.
E, heykeltıraş gibi <laughs> sizden sonra biz masaj yöntemiyle hastanın vücudunu e, şekillendiriyoruz.
Şekillendiriyorsunuz. Peki hangi mevsimde daha yoğun oluyorsunuz?
E, yazın daha çok e, yoğun oluyoruz. Kışın insanlar e, kilo aldıktan sonra yaza doğru biz iş yoğunluğumuz fazla oluyor. Daha çok artıyor.
Aslında tam tersi olmalı bence. Yani kışın, e, böyle bu işlemlere daha fazla girip yaza kadar, yazın daha fit olmak lazım. Fakat insanlar kışın üşeniyor tabii. E, yiyorlar, içiyorlar, hava soğuk. Hani daha çok böyle yağ depolar zaten vücut soğuk, e, kış aylarında. Hani o kışı öyle geçirip yaza bir ay kala böyle güzellik merkezlerine saldırıyorlar. Aslında bence doğru bir şey olmamalı. Yani kışın gelmeleri daha doğru olmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Zaten süreç uzun bir süreç. Yaklaşık üç ay gibi bir e, program var.
Tabii.
E, çoğu kişi geç kalmış oluyor.
Evet.
Yazın kilolarıyla e, kilolarını vermeye çalışıyor. O yüzden ben bu yöntemi, yani zayıflamak isteyen e, kişilerin bunu uzun bir süreye e, Uzun bir süreç olarak bunu görmelerini tavsiye ediyorum.
Yaymaları gerekiyor.
E, işlemler çünkü on beş günde bir yapılıyor. E, ayrıca vücudun sıkılaşması için uyguladığımız bir yöntem var. E, haftada bir kere gelebiliyorlar. E, o yüzden e, kış aylarıyla beraber e, vücutlarının sıkılaşması ve kilo kaybı için gelmelerini tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle sevgili izleyenler, e, böyle eğer kilo kaybetmek istiyorsanız ya da bu tarz makinelere girmek istiyorsanız kesinlikle tavsiyem, e, kış aylarından itibaren başlamalısınız. Çünkü bunun diyeti var, e, diğer programları var. Yani öyle yaza on beş gün kala makineler beni kurtarsın diye bir, e, dünya kesinlikle yok. E, her zaman söylüyorum.
Peki etkinliği tespit ederken, şimdi şöyle, kilo vermek başka bir şey, e, bölgesel yağ fazlalığı olan bölgelere yönelik olarak, yani kişinin mesela beli olabilir, baseni olabilir, kolları olabilir.
Hocam,
E, bölgesel de çalıştığınız bir takım şeyler var. Bir de kiloya yönelik olarak cihazı, e, neye göre uyguluyorsunuz? Yani çünkü kilo vermek başka bir, e, işin farklı bir şeyi. Mesela diyelim ki kişi on kilo verdi. İster istemez o bölgesel bölge de incelmiş oluyor.
Evet.
Oysa ki kilo vermeden sadece cihazlar vasıtasıyla bölgesel olarak bir bölgeyi inceltmek mümkün mü?
Şöyle mümkün. Yeni teknoloji e, bir cihazımız var. Aynı anda dört bölgede uygulama yapabiliyoruz ve bu dört bölgede aynı anda çalışıyor e, ve o bölgedeki yağları dondurarak e, hücre, e, yağ hücresini vücudumuzdan atmamıza yardımcı oluyor. Burada yaklaşık yüzde otuz yüzde kırka yakın bir yağ e, dokusunu vücudumuzdan e, atmış oluyoruz.
nasıl atıyorsunuz peki onu?
E, şöyle dondurarak e, vücudumuzdan yağ hücrelerinin idrar ve lenf yoluyla atılımını sağlıyoruz.
Hmm. Bol su içmeleri gerekiyor tabii işlem sonrası.
Evet, özellikle danışanlarımıza iki buçuk üç litreye yakın su tüketmelerini istiyoruz.
İşlem günü özellikle, hani çok su iç.
İşlem ve işlemden sonraki süreçte e, su tüketimini e, üç buçuk litreye, üç üç buçuk litreye yakın tüketmelerini istiyoruz.
İşlemden sonra. Peki İrem Hanım, e, bu işlemi yaptıktan sonra, e, yani tekrardan kilo alımı oluyor mu ya da vücutta bir deformasyon olabiliyor mu ilerleyen zamanlarda? Yani sağlığa zararlı bir durumu söz konusu mu?
Hayır değil, fakat şöyle, sonuçta yemek fazla tükettiğimizde veya yanlış beslendiğimizde kilo aldığımız için beslenmelerine özellikle dikkat etmelerini istiyoruz.
Yani bundan sonra bir deformasyon olma ihtimali yani Düzenli de beslendi. E, fakat yani o yağların tekrardan aktive olması gibi bir şey söz konusu mu?
Onda da şöyle bir program uyguluyoruz. Ee, yağları dondurarak vücuttan atılıyor.
Hı hı.
Fakat sonrasında size biraz önce bahsetmiş olduğum gibi dört saatlik spora denk gelen e, teknolojik cihazlarımız var. E, bu cihazların yardımıyla vücudun sıkılaşmasını ve deformasyona uğramamasını sağlıyoruz.
Evet.
Peki şunu soracağım. Şimdi cihaz çalışırken anladığım kadarıyla bir vakum cihazınız var. Vakumla istenilen bölgeyi, e, vakum yapıyorsunuz.
Evet.
Daha sonra o bölgeye bir soğuk uygulaması oluyor. Doğru mudur efendim?
Evet.
Peki sonrasında deformasyon olur mu? İkincisi selülitleri düzeltir mi?
Selülit tedavisinde çok başarılıyız. Masaj yöntemiyle uyguladığımız bir cihazımız var. Onunla selülit tedavisini yapıyoruz. O, o bölümdeki yağların kırılmasında ve selülit görüntüsünün azalmasında e, iyi sonuçlar alıyoruz. E, vakum yöntemiyle de yapıldıktan sonra oraya on beş dakikalık bir e, masaj yapılıyor. Sonrasında da e, diğer cihazlarla oradaki e, dokunun deformasyona uğramaması sağlanıyor. Bu şekilde sonuçlarımız e, gayet güzel.
Süper.
Evet, güzel.
Peki e, eminim en çok merak edilen bir konu daha var. E, çatlaklar. Çatlaklar e, giderilir mi? <chuckles> Ya da çatlaklar için böyle bir alet, bir şey var mı? Teknoloji ilerledi ama e, çat, görünen o aktive olmuş çatlaklara e, etki eden bir makine e, üretildi mi?
Evet, onunla ilgili altın iğne uygulaması yapılıyor.
Çatlaklara.
Çatlak tedavisinde evet, e, altın iğne yöntemiyle çatlakların minimuma inmesini sağlıyoruz.
A! Peki bu acı veren bir şey mi?
Ee, şöyle lokal anestezi yapılıyor o bölümde. Onun, ondan sonra altın iğne yapılıyor. Herhangi bir ağrısı, sızısı olmuyor. Sosyal hayatınıza hemen sonrasında da dönebiliyorsunuz.
Hı hı. Valla benim en çok merak ettiğim konulardan bir tanesiydi hocam, çatlaklar. <chuckles>
Şimdi şöyle, tabii ki tıbbi anlamda çatlak aslında nedir dersek, e, çatlak dermis yırtığıdır.
Hı hı.
Yani özellikle doğumlara ya da aşırı kilo vermelere bağlı olarak oluşan dermis yırtığı olduğu için, yani derimiz aslında biliyorsunuz oradaki kılavuz noktamızdan bahsedelim.
Hı hı.
Üstte epidermisimiz var, altta da dermis var.
Evet.
Dermis yırtılınca otomatik olarak genişliyor ve orada bir süre kırmızı kalıyor.
Hımm.
Daha sonra da açılıyor rengi.
Evet, açılıyor renk.
Hımm.
Ee, İrem Hanım bahsettiği şey o cihazlar ki o radyo frekans aslında altın iğne denilen şey
Evet, doğru.
Hımm.
Deriye, eee, çok yani yaklaşık olarak evet.
Dermis dokusuna zarar vererek derinin tekrar iyileşmesi için bir süreç hazırlanıyor.
Evet.
O iyileşme sürecinde de çatlaklar minimum görüntüye sahip oluyor.
Kontrakte oluyor. Yani kontraksiyon dediğimiz yani o çatlak olan bölge birbirine daha yakınlaşıyor kısacası.
Evet.
Hı hı.
yüzde yüz çözmese de bayağı bir, eee, işe yarıyor.
Evet, evet.
Çünkü biz, eee, çatlakların yüzde yüz çözüldüğüne inanmayız. Ne yapıyoruz? Karın germede kesip atıyoruz mesela ama başka bölgelerde diyoruz ki bu, eee, yapılamaz ama isterseniz güzellik merkezlerine giderseniz oralarda birtakım cihazlarla onlar biraz daha sıkılaştırılıp desteklenebilir diyerek ben en azından yaklaşımım bu yani.
Desteklenebiliyor, evet. Evet, evet.
Doğru.
<chuckles>
Ama mesela selülitin de, eee, çözümü yok diyorlar. Yani her halükarda selülit tedavisinde de tekrar aktive oluyor diyorlar. Yani hani istediğin kadar makineye gir, bir şekilde tekrardan ortaya çıkıyor. Yani bunun kesin yüzde yüz hani sonuç ver-, veriyoruz diyebiliyor musunuz yani?
Şöyle, hormonlarımız olduğu sürece selülit her zaman oluyor.
Olacak.
Bunu, e, görsel olarak azaltıyoruz. E, bir süre azaldıktan sonra tekrar oluşmaya başlıyor ve bu süreç zarfında nasıl cilt bakımına sürekli gelmemiz gerekiyor, selülit tedavisi de buna benzer bir şey. E, bunun sürekli tedavi ediliyor ve oradaki yağ dokusunun masaj yöntemiyle ya da farklı cihazlarla orada oluşumunu engellemeye çalışmak gerekiyor.
Hı hı. Aslında en iyi, en iyi, e, selülit giderici şeyin el masajı olduğunu duymuştum. Yani hani aletlerden ziyade en başarılı cevap el masajı diyorlar.
Kesinlikle kullanıyoruz. Çok memnunuz.
Ben bir kere, e, deneyimlemiştim onu fakat benim gibi hassas <laughs> ciltler için hiç uygun bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü, e, ben çok beyaz tenli ve hani hassas bir cildim olduğundan bir sefer almıştım <laughs> selülit masajı.
Hı hı.
E, çok ciddi morarmalar yaşadım yani ve dayanamadım zaten yarı, yarısını bıraktım dedim yani yok <laughs> devam edemeyeceğim. Ama, e, mesela başka diğer cihazlarda çok acı vermiyor. Yani cihazlar değil de el masajı daha acı verici bir şey.
Soğuk lipoliz cihazları selülit tedavilerinde çok iyi sonuçlar veriyor. Eğer sizin dediğiniz gibi teninizde ve yapıldığı takdirde vücudunuzda morluklar oluyorsa biz bunu farklı bir yöntemle, e, uyguluyoruz size.
Hı hı. Hı hı. Peki, e, yani vücuttan bahsettik, işte boyun bölgesi ya da kol içi, gıdı bölgesi vesaire, bu bahsettiğiniz, e, cihazlar o bölgelere de uygulanabiliyor herhalde.
Evet, uygulanıyor.
En çok da evet.
Boyun, yüz, kol, e, iç bacak, evet bu bölgelere çok rahat uygulayabiliyoruz.
İç bacak. Eminim izleyiciler güzel bilgiler edindiler, e, bu konuyla alakalı. Efendim Sağlık Vakti'nde güzellik uzmanı İrem Uğurlu bizlerle beraberdi. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.